Orada.
Mid. Double door.
Orada.
Salak. Ah.
Spike C'de düştü.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Ah.
Bana atıyorsun, bana atıyorsun. Çok güzel. Pencere. Heaven.
Ulan ya tam arkalıyordum.
Öyle kolay kolay ölmem.
Bedava silah aldım, çok güzel.
Ben bir tane vurarak başladım.
Hadi başlayalım artık.
Vallahi ben de iki vurdum.
Böyle başlarsak devamı iyi gelir. Ben bu el çekmeyeceğim.
Aynen. Moral oynayınca oluyor. Ben de çekmem bu.
Dolduruyorum. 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 Dolduruyorum.
Ama bu oyunda hakikaten kill alma karakteri oynayacağım.
Aynen öyle. Evet. Burada el alırsak zaten karşı tarafta hala el alırız.
Şifacıyı indirin.
Çok rahat oynuyor.
Çünkü bak ben support karakteri alırsam başka insanların beni taşımasını beklerim.
İleriyi tarıyorum.
Ah Marshall almış.
A mı? Dönüyor.
Ya ölmüşüm ya. İnternet gitti. Ah.
Spike A'da düştü.
Oo.
Bak aldı.
Güzel.
Ah be tatlım. Ah. Adios.
O ikisine de vurduydum.
Patlarım ha.
Tekinden mi almış?
Bir düşman kaldı.
Bilmiyorum. Orada yazmıştır. Adamda Marshall varmış. Bedava guardian. Ultiyi de aç.
Moralim bozuldu.
Çok güzel.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Dolduruyorum.
Bu el ben o çocuklar vurdu.
Vallahi çok iyi başladım. Böyle gider inşallah.
Bir ben ölmüşüm. Ha, bir, bir de Yoru ölmüş. Flash atacağım. Bak bakayım flash.
A var.
Aşağıdan mı A var?
Yo. Aşağıdan üç. Dönüyorlar.
Boş boş boş.
Şey.
Boş. Arkaladık orayı.
Dikkat!
Mid de var. Double door gidiyor.
Gözlerini kapatalım.
Double door boşalttı zaten adam. Tamam.
Görüş kısıtlanıyor.
C'ye mi gidiyorlar?
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Benim de güzel.
Silah var mı?
Dolduruyorum.
Beş
Spike C'de.
Aynen
can.
Nasıl oluyor da bütün çöpler aynı takımda toplanıyor?
Spectre alabilirim. Kanis.
Nasıl oluyor da tüm
Boşta Spectre
Silah burada.
çöpler aynı.
var.
Yok yok silahım var.
Yerde.
Silah burada.
Aslında almasam nasıl olur? Almasam para doluyor ya. Hiç gerek yok almaya. Alayım. Olsam birincisi. B taraf boş.
Sağda boş.
C'deler.
B ne C herhalde.
C'deler, C'deler.
Titriyecekler.
Ses vermedi.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike C'de düştü.
Burada değil.
Dolduruyorum.
Burada değil değil mi?
Base olabilir o ya. A F K olabilir. Büyük ihtimal.
Tertemiz.
Burada bir can doldurayım da gideyim. A F K mı? Tüh lan beleşkili kaçırdım.
Sonradan aklıma geldi böyle. Ulti açtım, bir adam vurdum.
Kim olduğumuzu unuttular.
Bir işe yaramadı ulti. Oğlum takım çok güzel şu an. Paramız da dolu.
Benim ping iyi ama gidip gelmesi çok iyi.
C boş gibi. C boş.
Değil mi? Double door'dan sızmaya çalıştım.
Aynen. İlerliyorum ben. Kuruyor lan B'yi.
Orada.
Nasıl lan? B'ye mi vuruyor?
B B kuruyor.
A sorunu bende ping var.
Adam öldürüyor o ya.
Çok iyi flash bu arada.
Beni kör etti ya.
Bir tane daha çok iyi flash.
Yem çıktı.
Gözlerini kapatalım.
Pusuyormuş oğlum adam. Oğlum ulti açtım.
Başka?
Ay arkadaş.
Bir düşman kaldı.
Nerede adam? Adam nerede?
Spike A'da düştü.
Arkada pusuyor geldiğimiz yerde.
Duydum, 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 duydum.
Ay arkadaş.
Orada.
Onca adamı vurma gel beni vur ya.
Ne görecekler ki?
Korkma. Hayatla baş edemeyeceğim.
Blue'den kırk sekiz tane adam geçti. Niye beni vuruyor?
Saplarlar aslan. Ulan öbür kili ben alamamışsın herhalde.
Hay
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
bak bak.
Ve onun için can alırım.
Bu diyor.
Param full.
Bileceğim şimdi. Yavşa. Globalden nasıl konuşuluyor?
Hani shift enter. Enter'a bastıktan sonra shift enter yap. Onu sen beş defa falan sorun şimdi bana bak. Ben de Mücahit öyle sor dedim. Unutuyorum.
Titreyin. Kaçın.
Böyle bir pusuculuk olamaz ya.
C.
Orada.
Ortada düşman var.
C, C'deydi.
Orada.
Salmayın salmayın. Fake veriyorlar. Bir yerden girecekler de.
Spike ortada düştü.
İlerliyorum C'de.
Spike ortada düştü.
Spike ortada.
Hı, geri kalan adamlar nerede?
Bir düşman kaldı.
Ozan A'dan mı geldin sen?
Çekilin yolumdan.
Tertemiz.
Evet.
Kanka adamın yanından geçmiş gelmişsin. Adam şuradaymış.
Silah burada.
Vallahi.
He, A F K.
Eşya al, paraları ez, ratatata, sonra da
Oğlum ben çok sağ tarafa odaklanmıştım ya. Ses alıyordum orada.
Size ne lazım? Size ne lazım?
Malzeme alıyorum.
Para full lan.
Malzeme alıyorum.
Para full. Ben şöyle bir şey yapayım. Bir operatör alayım. Bir de vandalım olsun.
Teçhizat lazım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ortada düşman var.
Vay ananı avradını yüz yirmi ne ya?
Cebimde kötüymüş şansım.
Altı ayak vuruyor, beni öldürüyor. Kafayı yemelik bir oyun oynuyoruz.
Hadi oğlum dönün buraya.
Neredesin sen? Seni izleyeyim.
Spike yerleştirildi.
C'deyim.
A, A'ya çok rahat.
Operatör boşa gitti.
A'yı bir ben tutuyordum. Bu el vurdular beni.
Anladım. Ben bizimkiler A'da sanıyorum. Phoenix falan dönmüş ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Bunlar pek A'ya gel. Brimstone pusuyor.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Canı çok az. Tek kurşuna gider o çocuk.
Ah! Ne görecekler ki? Sakin.
Patladı ya.
Patladı bu arada.
Aynen.
Adamlar birbirini aldı.
Tek tabanca.
Evet.
Bir buçuk saniyeydi. Sağlık olsun.
Ama ben çok acayip şanssız bir oyuncuyum.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Hala sıfırım ha, hiç ölmemişsin.
Evet, daha yeni ölümünü saymadı. Vallahi öyle.
Onu saymıyoruz bak.
Geçen el adam benim Ares'le altı tane ayağıma sıkarak öldürdü.
Keşke C gelse ya. C diyor da gelmez. Ben operatör varken gelmedi. Bu elde gelmez kesin. Bir daha operatör aldım, hadi bakalım.
Ah! Ah be tatlım.
Saldıran başlangıcında biri var.
Ah.
A'da biri var. Bu iş bende.
C gösterdi biraz önce de.
Düşman saldıran başlangıcında.
Spike ortada düştü.
Anan avra
Nerede?
pusmuş ya. Kendi base'i iki katlı yüksek bir yer var ya. Ha, oranın karşısı düz bak.
Orada.
Alev atmış bak, canını
Spike ortada.
Gördüm.
iyileştiriyor falan kesin.
Orada.
Salak pusucu.
Ah!
Bir düşman kaldı.
Arkada bir tane vardı da bunu öldüreyim diye dönmedim. Mid kapısıydı, mid kapısı. Adam sizin içinde.
Düşman saldıran başlangıcında.
<laughs>
Son otuz saniye.
Lan adamlar, adam etrafından geçiyorlar. Aynen sizin içinde adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma lan.
Oğlum o adam alıyormuş. Ama kaçıyor, aferin.
Yok lan, on saniye var.
Peki çok.
Son on saniye.
Ben bir daha adam basma. Bak.
Bir saniye. Aldık aldık.
Tek tabanca.
Asla vazgeçme.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Ha, param var mı? Var. Bana da alsana.
Teçhizat lazım.
Bak.
Teşekkür ederim.
Allah.
Kavat ya. Karşı Phoenix var ya.
Bu senin için kardeşim.
Bak şimdi iyi bak, adamlar buraya gelecek operatörle.
Bakın şimdi.
C'deler.
Orada. Orada.
Bak. Bana avradı. Bence A girer. Birden A dönseler girerler. Hep
Titriyecekler.
Gidelim.
sova tutuyor.
Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Ulan lan yüz on dört.
Valla. O silahlar vurdu lan.
Alaydım canımı anında dolduracağım. Canım azdı ya, altmıştı. Tabancayla kolay vurdu. C'de jet var. Can az.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok oğlum bizim takım ya. Vuramıyor kimseyi.
Şey yok.
Spike yerleştirildi.
Oğlum bu adamda A V M var. O info bir işine yaramaz.
Aynen öyle.
E yaptı.
Hadi bak.
Bu adam niye A W P almış?
Görüş sağlıyorum.
Çok ters yere attı ya. Hiç kimseyi göremez ki oradan. Hep duvarların arkasına gidiyor adamlar. Hiçbir kimseyi göremez. Şu an sadece kendi gördüğü yeri görür. Yapma ya.
Adamla K D A'ya mı oynamaya çalışıyorlar?
Para da yok. Bize de az para gelecek şimdi.
Hı.
İyi var ölmedi.
O Phoenix ölünce içim rahatlıyor bak kavat.
Elle.
Benim yerde okum yoktur.
Ha, silah yok.
Dur oğlum küfür etme. Sarı dolar yemeyelim bir de.
Fakirliğe bak.
YouTube o şey geldi ya. Sarı dolar veriyor küfüre. Direkt. Ya da artı on sekiz veriyor.
Ne diyor?
Eğimini süper de pozisyon değiştiremiyoruz. C var.
Çok geç. Hadi biraz hareket.
Spike aldım.
Spike C'de düştü.
Orada.
Toplan.
Saldıran başlangıcında.
Ya iki kill de bu alacak.
Bir düşman kaldı.
Ulan beleş killer gitti ya. <laughs> Oğlum yoru.
Bir hayal kırıklığı daha.
Oğlum karşı takım
Dolduruyorum.
Ultinin süresi bitti.
bayağı şey ya.
İki kill'i gördüm.
Sakin ve kararlı.
Karşı takım bayağı kolay.
Tamam mı? Hadi bakalım.
<laughs> A F K kalmışlar.
Vallahi kişi yaptım. Adama yardım edelim.
Cehennem geliyor.
Kim onu diyen?
Brimstone.
T üç T R. Oğlum adam vurmayacağım dedim, başkası vurdu. O beni vuruyor. Gördün mü bak. C'de. Jet vuruyor.
Spike yerleştirildi.
Ulan iyilik yapalım. İlk çıktığında vurmadım Jet'i.
Jet'i vuracağız mı?
Ulan ne bileyim Jet.
Bir düşman kaldı.
Jet C'de. Double door.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uzun.
Öyle koşarak gelip açamam ki reis.
Bu yarının son turu.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
A sorunu. A sorunu.
Acımak yok.
Jet var C'de ya. Adama yardım edeyim diyorum.
Gözlerini kapatalım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
C'deler.
Gözlerini kapatalım.
Cehennem geliyor.
Ulti açmış.
Orada.
Nerede o? Pusuyor değil mi orada?
Orada.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Güzel el aldık.
Taraf değiştiriliyor.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Çocuk boşluğa ulti attı.
Bu adamlar da.
Ben boşluğa <laughs> ulti attığı yerdeydim.
F F direkt.
Saldıranlar kazandı.
Bugün ölmeyeceğiz.
Oğlum cidden acayip şanssız bir insan olabilirim bak. Adam boşluğa ulti atıyor.
Çok kolay olduk oğlum.
Ben orada oluyorum. Tam ortasında.
Şans işte.